Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullahel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Şimdi talim derslerini şimdilik sadece salı günleri yapacağız. O çalışmaya vakit kalsın diye. Çünkü her gün yaptığımız takdirde çalışmaya imkan ve vakit kalmıyor. Hızlı geçmenin de bir anlamı yok. Güzelce pekiştirip çalışıp ondan sonra da haftada bir, o zaman da şey okumayacağız. Kur'an-ı Kerim'den sayfa okumayacağız salı günü. Sadece talim dersi olacak. Şimdi okuduğumuz duaları ve Kul euzu bi Rabbin Nas'ı birlikte yine tekrar edelim talim üzere. Burada olmayan arkadaşlarımız da dinleyerek tekrarlayabilsinler. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Ve tebareke esmuk.
Ve tebareke esmuk.
Ve teala ceddük.
Ve teala ceddük.
Ve celle senâuk.
Ve celle senâuk.
Ve la ilahe gayruk.
Ve la ilahe gayruk.
Ayrıntıları, dikkat edilecek yerleri daha evvelki derslerde konuşmuştuk zaten. Şimdi tekrarına gerek yok. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhuh.
Esselamu aleyke.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. Melikin nas. İlahin nas. Min şerril vesvasil hannas.
Min şerril vesvasil hannas.
Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas.
Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas.
Minel cinneti ven nas.
Minel cinneti ven nas.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Evet, müdahale etmedik, düzeltme yapmadık. Daha evvel onlar yapılmıştı diye. Bu minval üzere çalışacağız. Salı günü inşallah hazır olan arkadaşlardan bunların hangisini hazırladıysanız dinleyeceğiz. Şimdi sayfa kaçtı burası? 50-51 kaçsa اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ diye başlayan sayfayı birlikte çalışalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine parça parça çalışacağız ona göre. Ellezîne yekulûne.
Ellezîne
Rabbena innena amennâ. Hemen burada yapalım. Rabbena'nın üstünde uzatma işareti var. Oradaki uzatma, yani oradaki med hangisi olabilir? Bilal.
Meddi munfasıl hocam.
Meddi munfasıl. Peki yine Bilal olsun o zaman. İkisi peş peşe geldi. İnnena'nın üzerinde yine uzatma işareti var. Orada hangi med var?
Orada da aynı.
Orada da aynı. Bir harfi med var. Şurada harfi medden sonra diğer kelimenin başında hemze var. Harfi med var. Sonraki kelimenin başında hemze var. Ayrı kelimelerde oldukları için ne oldu? Meddi munfasıl oldu. Feğfir lena zunubena. Artık buna alıştınız. Fağfir lena demeyeceğiz oraya, değil mi? Çünkü tamam, normalde başka bir yerde olsa bu hece fa diye okunur. Ama kendisinden sonra cezimli veya şeddeli bir harf gelirse med edilmez. F diye okunur. Feğfir lena zunubena ve qina azaben nar. Az evvel talimdeki duaları veya talimle çalıştığımız surelerde özellikle dikkat edin ki ağzınız alışsın. Zaten yapmazsanız geçemezsiniz o duayı. Şeddeli nun da tutacağız. Yani tutacağızı başka nasıl ifade edebilir? Yani bekleyeceğiz. Azaben nar olmaz. Azaben nar. Şedde. İdgam misleyn meal gunne. İki tane aynı harften birisi cezimli, ikincisi harekeli olarak gelmiş ve bu harf aynı zamanda da gunne gerektiriyor. Dolayısıyla onu bir elif, bir buçuk elif hatta tutmak gerekiyor. Dolayısıyla tutmadan geçmeyelim. Nun ve mim. Es-sabirine olmasın yani. Es-sabirine ve-sadikine vel-qanitine vel-munfikine vel-müstağfirine bil-eshar. Aynı şekilde sakin nundan sonra ihfa harfi gelmişse vel munfikine derken ihfa yapmaya da dikkat edelim. Özellikle talimle okuduğumuz yerlerde ki o talimden amaç zaten ağzı harflerin çıkışlarına, sıfatlarına ve tecvid kurallarına alıştırmak. Yoksa Subhaneki, Ettehiyyatü'yü, Kul eûzü bi Rabbin Nas hepiniz biliyorsunuz. Ama mesele nedir? Onların üzerinde ezbere bildiğimiz cümleler üzerinde, kelimeler üzerinde harfleri ve tecvid kurallarını daha rahat uygulayalım, uygulayabiliriz diye.
Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve. Burada vakfetmedim. Yani o yanlış anlaşılmasın. Duruş yapmadım. Durak vardı ama hani parçalayarak, bölerek okuyoruz ya, o şekilde denk geldi. Yoksa burada duracak olsam La ilahe illahu derim. Nefesimi alırım. Sonra La ilahe illa huve vel melâiketu diye devam ederim. Vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kist. Uğur. Şehidallahu ennehu, ondan sonra la dedi de üzerinde uzatma var ya. Orada hangi med var? Şurayı durdurayım. Şimdi tahtada anlatmaya gayret ettim. Ya benim anlatımım da şey olabilir. Yani eksik olabilir. Neden? Kelime dağarcığımız farklı. Diyelim ben eski kelimeler kullanıyorum ama siz güncel kelimeleri biliyorsunuz. Oradan belki ben tam anlatamıyorum ama şekillerle anlatmaya çalıştım. Daha basitleştirerek anlatabilecek olan da varsa içinizde onu da dinleriz tabii ki. Emin misin? Emin misin munfasıl olduğunu? He?
Ayrı eminim.
Ha, tamam, devam et.
Sonra vel melaiketu o muttasıl.
He. Tamam.
Sonraki gelen
La ilahe illa huvel azizul hakim. İnned-dîne indallâhil İslam ve mehtelefellezîne ve mah olmasın. Az evvel söyledik değil mi yukarıda? Feğfir, fağfir denmez orada dedik. Burası da aynı şekilde. Ma başka bir yerde okusak bunu ma ama kendisinden sonra cezim gelmiş. Bunu cezime bağlarken med edilmez, kalınlaştırılmaz. Ve mah olmaz. Ve mehtelefellezîne utul kitabe illa mim, dikkat edin oraya, min değil, mime, nunu mim gibi okuyacaksınız. İlla min ba'di ma ca'ahumul ilmu Ma ca'e derken Müjdat. Bunlardan hangisi var sence? Muttasıl. Muttasıl. Tebrikler. Beğyen beynehum. Tutacağız. Hemen bırakmayın. Beğyen beynehum değil. Bekleyeceğiz. Abartayım. Biraz abartayım. Neresi tutulacak anlaşılsın. Beğyen beynehum. Ve men yekfur bi ayatillahi fe innallâhe seri'ul hisab. Şeddeli, şeddeli nun, şeddeli nun bekleyeceğiz. Fe in bekleyin. Bu kadar değil ama bekleyeceğiniz yeri fark edin diye söylüyorum. Fe innallâhe yanlış. Tamam mı? Bak yanlış. Tecvidin kaidesi uygulanacak burada. Fe innallâhe seri'ul hisab. Çok güzel oldu bak şimdi. Şimdi burada tutmayacağız. Neden? Nundan sonra izhar harfi gelmiş. Boğaz harflerinden ha gelmiş. Burada nunu normal okuyup bekleme yapmadan devam edeceğiz. Fe in haccuke fekul eslemtu vecihiye lillahi ve men ittebe'an ve kul lillezine utul kitabe. Bakın şeddeli mim geldi, dikkat. Vel ümmiyine eslemtum. Gayet güzel. Buradaki nunu tutmayacağız çünkü peşinden yine boğaz harflerinden hemze geldi. Fe in eslemû fekad ihtedev. Burada tutacağız nunu. Ve in tevellev Şeddeli nunu tutacağız. Fe innemâ aleykel belâğ. Vallahu basirun olmayacak. Vallahu basirun bil ibad. Basirun değil. Basirun bi. Ne yaptık orada? Basirun bi derken ne yapıyoruz orada? İklab. Nun sesini, tenvini mime çeviriyoruz. Besi. Vallahu basirun bil ibad. Şeddeli nun. İnnellezîne yekfurûne bi âyâtillâhi ve yeqtulûnen nebiyyîne şeddeli nun bi gayri hakkın ve yeqtulûnellezîne ye'murûne bil kısdı minen nâsi febeşşirhum bi'azâbin elîm. Mim, cezimli mim harekeli ba'ya denk gelmiş. Rüstem, ne yaptık burada? Hum bi derken dudak ihfası. İhfayı şefevi yani. Ne yapacağız orada da? Dudakta gunne sesi vereceğiz. Febeşşirhum bi'azâ, fehum bi'azâ olmayacak yani. Orada da gunne olacak yine. Hum bi'azâ diye devam edeceğiz. Ulaikellezîne habitat a'maluhum. Ulaike derken İdris abi hangi med var burada? Muttasıl. Evet. Fid-dünya vel ahireti ve ma lehum min nasirin.
Elhamdülillah 51. sayfayı da böylelikle tamamladık. Çalışmak isteyen bunun videosunu açar. Bak parça parça bir ayeti bazen 3'e bazen 4'e bölerek gayet rahat çalışabileceğiniz, okuyabileceğiniz halde yapmaya çalıştık. O yüzden sizden ricam vakit ayırıp, burada vakit ayırıyorsunuz zaten. Allah razı olsun. Az bir şey değil. Şu saatte gelip burada bu saat bu kadar beklemek az bir mesele değil. Allah'ım lütuf ve keremiyle ziyadesiyle ikram eylesin. Bizleri de bu yolda dinine hizmet hususunda daim eylesin. Ama bunu ayırdınız ya, buna evde de 10 dakika ilave edin. Fazla değil, 10 dakika, 15 dakika ilave edin. Şu sayfaları birer ikişer defa da evde okuyun. Yani 6 ayda alacağınız mesafeyi 2 ayda alın. Mevzu bu. Yok evde çalışamıyorsunuz da gelmeyin o zaman demiyorum. Yine gelin ama nedir? Bıkarsınız diye korkuyorum. Yani evde çalışmayıp sadece burada çalıştığınızla yetinirseniz, uzun zaman alır bazı şeyler. Siz usanırsınız diye korkuyorum. Yoksa benim için fark eden bir şey yok. Şimdi Mızraklı İlmihal dersi.